Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün 22 Aralık. Salı yanılmıyorsam. Hatta çarşamba. Günleri karıştırdık. Evet, balığa geldik. Su güzel, hava güzel, her şey güzel. Canlı yakalayacağız. Bugün levrekle uğraşacağız. Bakacağız duruma göre. Belki başka avlarda yaparız. Evet, burayı bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım balık var mı yok mu? Kefal var mı yok mu? Uzun zamandır gelmiyorduk. Bugün geldik. Başlayalım bakalım. Evet, bir el oltası var. 25'lik bir sına. Kıbrıs takım arkadaşlar. 10 iğneli. İğneyle 8 numara Yuvel arkadaşlar. Saçaklı bağladık. Şöyle bir parça ekmek takalım. Hemen başlayalım avımıza. Sabah erken güzel av yapar. Alırsak sabah alırız arkadaşlar. Balık sabah vuruyor. Evet, taktık. Atalım bakalım. Bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, ileride küçük küçük kovalamalar da yapıyor. Avcı da var. Evet, avcı da var. Bu güzel. Ama bugün buradan atmayı düşünmüyorum. O ayrı bir konu. Eski yerime gideceğim. Çoktan beridir gitmiyorum. Bir orayı deneyeceğim. Evet, ufak ufak vuruyor. Fena değil. Hadi oğlum alırsın. Güzel vuruyor. Fena değiller ya. Ama ufaklar. Çok ufaklar. Ara sıra büyüğü de gelir belki. Evet, bir şey aldık arkadaşlar. Geliyor. Dur bakalım ne geliyor. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Ya ne bu ya? Sabah sabah. Sabah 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 gelene bak. Evet, çok güzel bir kefal aldık arkadaşlar. Küçük kefal alırken büyük kefal geldi. Neyse bir kenara koyalım bakalım. Çıkartabilirsek. Evet, şurada kalsın bakalım. Avımıza devam edelim. Evet, aldı bir tane geliyor bakalım. İnşallah kefaldir de. Yok ya. Evet, ufak bir ne bu? Sarkoz. Bunu atacağım ya. Bu yaşasın. Evet arkadaşlar, şu kayaların üzerine çıkacağım. Oradan ibikli horozibinası pardon, sümük balığı yakalayacağım. Kefal vurmadı arkadaşlar, istediğim gibi değil. Şimdi yemli birazcık kaya balığı yakalayacağız. Haydi bakalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, bunun için bir oltamız var. 30'luk bir sina kullanıyorum. Ön tarafta bir tane küçük kurşun var. 5-10 gram ağırlığında. Kurşundan sonra bir iğnemiz var. İğnemiz 7 numara olur, 8 numara olur. Önemli değil. Daha da küçük iğne olursa o kadar iyi arkadaşlar. Evet, şu kayaların dibine, aralarına kaya balığı, sümük balığı. Artık ne ufak ne bulursam yakalayacağım. Atacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar yemimiz bu. Kara duvar kurdu. Arkadaştan aldım. Bunu takıp atacağım. Nasıl takıldığını göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir tanesini takalım hızlıca. Evet, şöyle tutun arkadaşlar. Bir uçtan diğer uca iğneye geçirin. Evet, şu şekilde taktık, atacağız arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım bir yerden. Arkadaşlar delikleri tek tek deneyin. Her delikte vardır. Bir delikte varsa bir iki tane daha vardır. Bunu unutmayın. Bunu hissettiğiniz zaman şöyle yukarı hızlıca bir kaldırın arkadaşlar. Tasmalayın. Çok daha rahat ve güzel alırsınız yani. Evet vuruyor. Haydi oğlum alırsın. Evet aldı aldı aldı. Aldı. Çık oğlum hadi. Sıkıştı arkadaşlar. Kayaya sıkıştı. Hadi bakalım çıkarsın. Evet çıktı. Evet arkadaşlar ilk balığımızı aldık. Kaya balığının değişik bir türü. Bunu hemen bidona atalım. Birkaç tane daha yakalayalım. Evet bidona attık. Haydi bakalım. Evet bir daha deneyelim. Aynı deli. Evet vuruyor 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 vuruyor. Alırım haydi. Güzelsin. Asıl oğlum asıl. Çok almadı. Evet arkadaşlar fena değil, güzel vuruyor. Evet aldım aldım, aldım. Bıraktı. Evet vuruyor. Evet, aldı bir tane. Geliyor bakalım. Evet bir tane daha aldık arkadaşlar. Bu da değişik bir tür ama olsun, bu da işimize yarar. Bu daha güzel. Evet sen de bidona atalım bakalım. Evet arkadaşlar yavaş yavaş yakalıyoruz. İki tane daha alırsam giderim. Haydi bakalım devam.
O büyüğü alsaydım kediye versin.
Evet vuruyor vuruyor. Evet aldım abi. Bir tane daha aldık, hadi bakalım.
Heh, aldım ben.
Bir tane daha aldık abisi. Eyvallah.
Ne o?
Sümük balığı. Bunları götürüp anlatacağım. Bir tane daha yakalasam yeter.
Ney balığı o?
Sümük balığı, sümük.
Ha, sülük balığı.
Sümüklü diyorlar kimileri.
Sülüklü.
Evet zıpkıncı kardeş de geldi. O da bir şey vurmuş abi kısa.
Efendim?
Sarkozları var güzel. Afiyet olsun diyelim.
Eyvallah, sağ olun.
Evet vuruyor. Evet, aldım. Hop kaya gitti. Tüh. Açık oğlum. Çıkarsın ya. Evet, çıktı geldi. Hop. Bir tane daha aldık.
Evet, son bir tane daha alırsam atmaya gideceğiz artık. Evet, vuruyor. Aldım, bir tane daha geliyor bakalım. Evet arkadaşlar, bunlar bana yeter. Bunları götürüp atacağım. Adam çıkarsın, çıktı, tamam. Evet, birkaç tane aldım arkadaşlar. 3-4 tane kadar bunları götürüp atayım. Evet arkadaşlar, av yerine geldim. Zaman kaybetmek istemiyorum. Evet, buradan atacağım. Su güzel, fena değil. Hafif bir bulanık bir rengi var. Nedenini anlayamadım ama. Normal kendi rengi değil bu. Evet, bir avcı arkadaş da burada. O da avını yapıyor. Ona bol şanslar dileyelim. Evet, biz avımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, balıklarımız burada. Evet, şöyle bir takımı tanıtayım hızlıca. Evet, bir kamışımız var. 3 metre 30 santim. 3 metre de olur arkadaşlar, önemli değil. Kaptan Shimano bir makinamız var. 4000'lik, 35'lik misinamız var. Evet, ustam güzel bir balık aldı arkadaşlar. Çok güzel bir levrek aldı herhalde orada. Tebrik ederim yani. Yeni yeni çekti arkadaşlar levrek. Birazdan gider bakarım. <coughs> Evet, bir levrek aldı orada. Evet, şurada bir gezer kurşunumuz var. 90 gram. Kurşundan sonra izmariti. Arkadaşlar nedeni şu. İzmarit yumuşak, esnek, hafif köpük görevi görüyor. Suda yüzeye çıkıyor. Yani iğnelerin kaya takılmasını önlüyor, öyle söyleyelim. Evet, önünde iki iğne var. 2.0 nikel karbon. Juvella marka. Kutu numarası 1403. Almak isteyenler alabilir. Şu balık nasıl takılıyor bir de onu gösterelim. Evet, bir tane alalım arkadaşlar. Düştü. Onu alayım arkadaşlar. Evet. Balığımız bu. Kimi yerde kaya balığı, kimi yerde sümüklü veyahut da sümüklü, kimi yerde horoz binası diye geçer arkadaşlar. Bunu takacağız. Nasıl takıldığını göstereyim. Evet arkadaşlar, boydan boya bir sırt yüzgeci var. Sırt yüzgecinin bittiği yerden birinci iğneyi hemen şöyle kaba etinden alttan geçirin. <coughs> Bırakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikinci iğneyi çok soruyorlar. Nedeni şu. Kaya balığı çok esnek bir balık. Yumuşak bir balık yani. Kendini şu şekilde ikiye katlayabiliyor suda. Yani şu şekilde yapabiliyor. Avcı balık vurduğu zaman iğne arada kalıyor. Avcıya takılmıyor. Avcı çektiği zaman, siz çektiğiniz zaman ikinci iğne hemen yukarı çıkıyor. Çabuk takılıyor. Nedeni bu. İsteyen tek iğne de yapabilir. Önemli değil o. İki iğne garanti oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, haydi bakalım, bismillah. İlk atış yapalım. Evet, attık. Kalan ayarını yapalım.
Evet, bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu birincisi, biraz sonra ikinciyi de atarım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu da ikinci takım aynı. Göstermeyeceğim. Balığı takacağım, atacağım sadece. Evet, takalım. Evet, çok güzelsin be. Bana bir levrek getir artık. Evet, atalım. Evet arkadaşlar, iki tane attım. Belki üçüncüyü de atarım. Biraz bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şuradan bir takım attım. Bir tane daha buradan attım. Evet, ileride bir abimiz var. Avcı arkadaş. O da levre atmış. Az önce bir tane çekti. Bir kilo yakındı. Ona da bol şans diyelim. Evet, bekleyeceğiz nasibimizi. İnşallah biz de alırız. Güzel bir video yaparız. Beraber seyrederiz. Bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar. Güneş var. Hafiften ısıtmaya başladı. Bu havada güzel bir çay içilir. Bir keyif çayı yapalım. İçelim arkadaşlar. Bu havada çok güzel gidiyor. Müthiş yani. Vay be, acı bir tadı var ya bu havada. Evet arkadaşlar, buna basıyor, görüyorsunuz mu? Bas oğlum bas. Şu vuruşu çoktan beri yakalayamıyordum. Evet Volkan kardeşim, bu senin için. Haydi bakalım.
Ha bu mu?
Ben ayarlayayım onu.
Video hangisi ya? Üstünde duruyor da bak. Ha.
Şu an çekiyor abi şuraya. Parmağı elini getir. Evet, üzerinde bir şey var.
Çekmiyor ha şimdi, kırmızı şey yok.
Tamam, o çekiyordu. Evet, fena değil, güzel bir balık. Hadi oğlum gel bakalım. Of of, güzel. Evet, yavaş yavaş geliyor balık. Bayağı bir yemiş kalamadan. Yaklaş yaklaş şuraya, dalganın dibine gel. Yakından çek, yakından diyorum. Ya geldiği zaman.
Hani bir gelsin hele, daha uzak. Daha şurada bak.
Yaklaştı yaklaştı yaklaştı.
Güneşi arkama alacağım. Sen
Ha, bu tarafa geç. Evet arkadaşlar, bir yaklaştı. Haydi oğlum. Oo, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Tam dalganın içinde. Evet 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 evet. Oo, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Hadi oğlum çıkarsın ya, hadi. Oo, fena değil.
Hadi oğlum hadi yarım metre hadi. Hadi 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 hadi. Çıkarsın çıkarsın çıkarsın.
Kesiyor, kesiyor.
Evet son anda gel mücadele ediyor burada. Hadi oğlum hadi. Hadi. Evet evet geliyor geliyor. Geliyor. Kaldır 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 kaldır. Evet güzel bir balığımız oldu. Arkadaşlar kaya balığıyla aldık. Sümük balığıyla. Yani şu kalamayı şöyle bir koyalım. Evet, kilosu var rahat.
Var var, rahat var.
Evet Volkan kardeşim bu senin şansınaydı. Çok demir alamıyordum. Teşekkür ederim. Ya sayende bir balık aldık diyelim. İnşallah devamında gelir. Daha bekleyeceğiz.
Bak ayağım uğurlu geldi. <laughs>
Osman abi de teşekkür. Uğurlu geldim diyor. Gerçekten uğurlu geldim. Şu balığı bir çıkartalım arkadaşlar. İki iğneli takımdı. Kaya balığı gitmiş. Önemli değil, yedeği var. Ondan alırız. Evet arkadaşlar 3 olta serdik. Şu baştakine levrek almıştım. Şu an saat 1.30. 11 gibi almıştım. Yanılmıyorsam öyle bir şeydi. Evet canları attı, vurmadı arkadaşlar. Bekliyoruz ama vurmadı. Gideceğim artık. Evet arkadaşlar şunu söyleyeyim. YouTube'da beni takip eden arkadaşlara çok teşekkür ederim. Onlardan da bir ayrıca özür dilerim. Bu sene çok levrek avı yapacağımı söylemiştim. Yani levrek alacaktık güya. Ama olmadı. Balon çöktü. Balondan dolayı alamadık. Nasip bir gün oldu. Bir tane aldık. Evet Volkan kardeşim bu senin kısmetinmiş ya. Senin sayende bir gün bir levrek aldık. Güzel bir boy var. Fena değil. Evet arkadaşlar yorumlar kısmına sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Oradan cevaplarız. Elimizden geldiği kadar. Bugünlük avımı bitireceğim. Başka bir avda, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.